Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Yeni bir tarifle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Yeşil zeytinli poğaça yapacağım ve gerçekten çok güzel bir tarif ve çok güzel bir poğaça oldu. İnanılmaz güzel oldu. Ben bile hayran kaldım. Mutlaka bu tarifi sizler de deneyin. Çocuklarınıza bu lezzeti tattırın. Şimdi poğaçamı test edeceğim. İnanın ki pamuk gibi oldu. Şöyle puf puf. Daha poğaçamız sıcak. Bu şekilde. Ve kesinlikle hamur olmadı. Dikkat ettiyseniz. Sizi bekletmeden yapma aşamasına geçelim. Sizlere hayırlı seyirler diliyorum. Şimdi burada bir buçuk bardak ılık sütüm var. Bunları kasemin içerisine boşaltıyorum ve bir tatlı kaşığı maya, bir yemek kaşığı şeker ekledim ve iyice karıştırdım. Bir bardak un ekledim ve tekrar iyice karıştırdım. Ve şu an mayamın aktifleşmesini bekliyorum. Şimdi mayamız aktifleşti. Şimdi burada iki yumurta, bir yumurtanın sarısını ayırıyorum üzeri için. Bu şekilde. Üzerini kapatıyorum. Burada da yarım çay bardağı eritilmiş zeytinyağı ve burada bir çay kaşığı tuz ekledim ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum ve tam dört bardak un eklemiş oldum şu an. Ve şu an yoğurmaya başladım. Elde etmek istediğim yumuşak bir hamur olması gerekiyor ve pürüzsüz bir hamur. Şimdi dört bardak un eklemiştim. dört bardak un artı bir yemek kaşığı un eklemiş oldum. Bilginiz olsun. Şimdi hamurumu masama boşaltıyorum ve masamda yoğurmaya devam edeceğim. üç dört dakika hamurumu yoğuracağım ta ki pürüzsüz hale gelene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi hamurumuzu yoğurdum ve kaseme koyuyorum ve üzerine jelatinden kaplayıp hava almayacak şekilde mayalanmasını bekliyorum. Burada yüz elli gram peynirimiz var ve iki kaşık süt ekledim. Blenderla güzelce özleşene kadar çektim. Bir kenara aldım. Şimdi hamurumuz mayalanmış. Gerçekten çok güzel mayalanmış. Maşallah, berekallah. Tam kırk dakikada hamurumuzu mayaladık. Masamın üzerine alıyorum. Ve havası çıkması için bu şekilde beze haline getirdim. Ve hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum.
İkiye böldükten sonra rulo şeklinde yaptım ve hamurlarımı dokuz bezeye böleceğim. dokuz parçaya böldükten sonra hamurumu güzelce yumaklıyorum. Bezelerimin üzerine örtüyorum ve beş dakika dinlendireceğim. Burada bir buçuk bardak yeşil zeytinim var. İçindeki çekirdekleri aldım. Ve şimdi hamurumuz beş dakika dinlendi. Şimdi poğaçamızı yapmaya başlayacağım. Şimdi birazcık hamurumu açıyorum. Çok fazla açmıyorum. Burada bir tatlı kaşığı kadar dolusu yeşil zeytin içerisine koyuyorum ve iyice güzel bir şekilde kapatıyorum. Açılmayacak şekilde. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt koyduğum bir borcama poğaçalarımı koyuyorum ve tekrar bir tane daha yapıyorum. Ben zeytinlerimi ikiye üçe böldüm. Siz isterseniz daha ufak yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi poğaçamı güzelce kapatıyorum. Tepsi mayası yapacağım. Üzerine jelatinle kapladım. Tam kırk dakika tepsi mayası yaptım. Poğaçalarımız iki katına çıktı. Şimdi bir yumurta sarısı. İçerisine hiçbir şey koymadım. Sadece yumurta sarısı. Poğaçalarımın üzerine çok dikkatli bir şekilde sürüyorum. Sayın takipçilerim, mutlaka bu tarifi deneyin. Israrla söylüyorum. Çocuklarınıza bu lezzeti yapın ve tattırın. Şimdi yaptığım peynir ve süt karışımını bir poşetin içerisine koydum ve poğaçalarımın üzerine bu şekilde poşetle sıkıyorum. Bu şekilde şekil veriyorum. Bu da poğaçamıza ayrı bir lezzet veriyor ve çok güzel bir görüntü veriyor gerçekten. Şimdi poğaçalarımız hazır. yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar. Şimdi poğaçalarımız pişti ve beş dakika üzerine ilk sıcaklığa çıksın diye kapattım. Şimdi ilk sıcaklığa çıktı. Şimdi poğaçamızın arkası dikkat ederseniz nar gibi kızardı. Şimdi poğaçamızı test edeceğiz.
Maşallah, berekallah. İnanılmaz bir güzellik. Maşallah. Sayın takipçilerim, dikkat ederseniz tel tel ayrılıyor. Gerçekten. Aslında benim hiç dememe gerek yok. Poğaça karşınızda. Poğaçamın puanını siz söyleyeceksiniz. Mutlaka yorumlarda bana belirtin. Ve puanı siz verin. Şöyle gördüğünüz gibi puf gibi olmuş. Şöyle içerisini açıyorum. Daha gerçekten poğaçamız çok sıcak. İnanılmaz güzel oldu. Tekrar diyorum, mutlaka bu tarifi deneyin ve çocuklarınıza bu lezzeti tattırın. Poğaçamız karşınızda gördüğünüz gibi. Sayın takipçilerim, bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.